Bu kadar aceleye ne lüzum vardı? Benden on yıl önce dünyaya gelmekle ne kazandınız sanki? Bekleyemez miydiniz bir parça? Sırrını bilmediğimiz o fizik ötesi alemde biraz daha kalamaz mıydınız? Belki aynı günde, aynı burçta doğardık sizinle. Evlerimiz yakın, okullarımız beraber olabilirdi. Her sabah beraber giderdik okula. İp atlar, top oynar, topaç çevirirdik. Biraz daha büyüyünce ağaçların tepesine tırmanırdık. Kiraz çiçeği koparırdık dallardan. Saçlarınızı çeker, kurdelanızı çözer, canınızı acıtırdım. Belki severdik birbirimizi, kıskanırdık, küserdik, barışırdık. Benden on yıl önce yola çıkmakla ne kazandınız sanki? Yine yetiştim, yine yakaladım sizi yarı yolda. Ama bensiz geçmiş bir kucak dolusu zamanınız var ki, düşündükçe affedemiyorum sizi. Bu kadar aceleye ne lüzum vardı? Şemsi Belli.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldi. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldi. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Gün yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken.
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin.
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin.
Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Soyunsun gün sarsın geceler, vaktimiz varken. Soyunsun gün sarsın geceler, vaktimiz varken.